Hani bugüne kadar okuduklarımdan toparladığım çok kısaca anlatmak istiyorum. Ee, eski Türkler ya da şamanlar diyelim dünya genelinde doğada yaşıyorlar, doğayla iç içe. Dolayısıyla güçlü bir elbiseye ihtiyaçları var, korunaklı. Bir kere ben bunu bir ketenden diktim ama genelde deri e, kıyafetler.
Deri ve ya da aba.
Evet, öyle abaya da işte e, e, doğanın bütün hareketlerini üzerine almış. Yani sesleri, ağaç dallarını, e, hayvanları temsilen tüyleri, düşmediyse tabii burada tüyler. Bir sürü tüy koymuştum. Bir sürü tüy koymuştum. Onlar dökülmüş. E, şimdi evet, gördüğünüz gibi e, kam davulun üzerinde de şöyle anlatalım. Aynı şekilde doğayı, yine insan yaşamını ya da hayatı, bütünen hayatı ve diğer hayatı, öbür dünyayı, bu dünyayı anlatan bir kam davulu bu. Ee, şöyle bir çizgi var. Bu çizgi e, yeryüzüyle gökyüzünü ayırıyor. Burası yeryüzü, burası gökyüzü. Burası e, Erlik Kam'ın e, kötü huylu, kötü huylu Erlik Kam'ın yeri. Evet. Burada hayvanlarla olan ilişkiler, burada işte kuşları çok seviyoruz.
Evet.
Kuşları ve ağaçları özellikle çok saygılı insanlar. Ağaçlara ve hayvanlara çok saygılılar. E, zaten iç içe beraber yaşıyorlar. Bu da yine, şunlar da yine doğanın sesleri, çıngırakları olarak görünüyor.
Ahengi. <laughs> Ok, bu ok var.
Evet, e, şimdi orası uçmak, yani öldükten sonraki hayat burası. Bunlar gökkuşağını simgeliyor.
Bunlar gökkuşağı. Hı hı.
Evet, şurası da yine dağ, e, dağın üzerinde ağaç.
Hı hı.
Kendi adımı yazdım çünkü e, bazen bu davulun resmini kullanıp işte filan yerde e, yaşlı şaman teyze bulduk falan, öyle bir şey yok. E, benim derlemeye gittiğim yerlerdeki teyzeler bu bendirimi çok seviyorlar, görüyorlar, biz de çalalım falan diyerek alıyorlar elimden. Ben de onlara severek veriyorum. Yani bu e, bu başımdaki benim Moğol başlığı, onu ben bir yerde görmüştüm.
Şu, bu başınızdaki Moğol başlığı.
Evet, Moğol kadın başlığı, çok beğendim.
Hı hı.
E, kendim evde yaptım, fotoğraflarını çektim, yaptım.
Yapma. Bütün <laughs> şahane
Yani bu elbiseler falan, e, şu içimdeki hariç, şu başlık yok, kemer de hariç.
kemer
Şunlar falan hep benim. Yani başlıkla şu üstüm benim, evet.
sizin yaptığınız. Hı hı. Bu Moğol başlığı ama değil mi böyle başınızdaki?
Evet, evet.
Ama bravo vallahi çok iyi.
Şimdi <clears throat> nereden bu kadar ilgi duydum? Ben çok doğayı seven bir insanım.
Benim babam öğretmen de, köy enstitüsü mezunu öğretmen. Ben köylerime giderdim. Benim dört tane köyüm var. Yani şöyle yaz tatillerini hep köylerimde geçirirdim. Tavşanlı ve Bursa'nın köylerinde geçerdi. Sonra e, bizim e, Ezel abiyle e, yollarımız kesişti filmde, Orhaneli'de. E, ben tabii eski kadim kültürünü e, merak ediyordum, e, duyuyordum, e, ufak tefek şeyler okuyordum ama e, bize bir hikaye anlattı. O hikayenin içine girdik. Girdim, hakikaten çıkamıyorum. Neden? Çünkü çok merak uyandırıyor. Son derece doğal, e, yani yapay hiçbir şey olmayan bir dünya olduğu için benim çok fazla ilgimi çekti. Ha, bana deseniz Kamana ismi takıyorlar. O kadar derin bir şey ki tam anlamıyla hepsini bilmediğim için ben şuyum buyum diyemem. Ben sadece nasıl köyde bakırımı gördüğümde, şehirde yaşarken bakırı da çalacağım birazdan. O bakırı gördüğümde onu çalarak temsilen ben de bunları eski kadim kültürümüzün giysi, bir kadın giysisini, kam giysisini, şaman giysisini göstermek istedim. Böyle giyindim. Umarım vaktimiz olur, ikinci bir giysi daha giyeceğim birazdan.
Hadi bakalım. O zaman bu o, o kazanla, bakır kazanla o zaman bir çalacak.
<laughs> Sağ olun. O kazanla size de şöyle o kazanla çalacağım.
Sonra mı? Değişi onunla mı?
Hayır hayır, değişi bendimle yapacağım.
Heh. O zaman şimdi değişe, değişe geçelim mi?
Değişe mi yapalım?
Haydi değişi şimdi çalalım o zaman.
Peki.
Sevgili seyirciler, şimdi Erbane ile bir değiş söyleyecek. Ama ben şimdi hazırlığını yaparken